Herkese merhabalar. Urkaya Exclusive mağazasına yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle konumuz cila örnekleri. Mağazamıza yeni birkaç tane cila örneği yaptırdık. Bunlardan size bahsetmek ve örneklerini göstermek istiyorum. Neden cila örneklerine ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü siz mağazamıza geldiğinizde size en yakın gelen modeli seçiyorsunuz ve bizim sonra bunun cila rengine karar vermemiz gerekiyor. Bunun cila rengine karar verirken siz bizim mağazamızdaki hali hazırda olan ürünlerin cila renklerine bakıp kendinize göre, evinizin konseptine göre olanına karar verebiliyorsunuz. Fakat o kadar fazla cila örneği var ki biz bunların hepsini mağazadaki ürünlerimizin üzerine yaptırıp mağazanın içinde sergileyemiyoruz. Bu yüzden sizler için böyle küçük örnekler hazırlayabiliyoruz. Ben şimdi size yeni hazırladığımız örneklerden bahsetmek istiyorum. İlk önce ceviz renkleriyle başlayacağım. Neden ceviz örnekleriyle başlıyorum? Çünkü ceviz aslında bizim çok kıymet verdiğimiz, hala ürünlerin üzerinde kullanmak istediğimiz eski algısından çıkartıp yeni kumaş renkleriyle yeni günümüze uyarlamak istediğimiz bir cila rengi aslında. Ceviz cilayı neden çok seviyoruz? Çünkü yaptığımız işin temelinde ceviz mobilya olduğu için kendi natürel renginde kalmasını da çok önemsiyoruz. Madem birazcık daha fazla para verip ceviz mobilya alıyorsanız neden onu ceviz renginde kullanmayasınız ki diyoruz. O yüzden cila rengi bizim için ceviz çok önemli. Bu tam bir ceviz rengidir. İpek mattır bu. Ne parlaktır ne mattır. Üzerinde hiçbir eskitmesi yoktur. En doğal, en natürel haliyle aslında budur. Ama bunu biz nasıl geliştirebiliriz? Sizin mobilyanızda oyma olan yerlere, eteklere ya da taçlara bunun arasında görmüş olduğunuz gibi eskitme renklerini katarak o kısımları daha belirgin, daha göz doldurur şekilde cila teknikleriyle ayarlayabiliyoruz. Bunu da eskitme ceviz cila olarak kabul ediyoruz. Ceviz cilalar haricinde bizim birçok tane cila rengimiz var. Gümüşler, altınlar, siyahlar, beyazlar, onların karışımı renkler vesaire vesaire derken size bunları şu anda çok küçük örnekler vereceğim. Sadece eğer bir dekorasyon fikriniz varsa aklınıza canlanması için ve bu işin nasıl yürüdüğünü birazcık daha iyi anlayabilmeniz için hemen size burada bir gold rengi gösteriyorum. Bu gold rengi bizim altın dediğimiz tertemiz, içinde hiçbir eskitmesi, vara, yapıştırması olmayan tertemiz çıkan bir gold rengi. Hemen burada da bir tane gümüş rengi göstereyim. Bu da yine tertemiz bir gümüş rengi, silver diyoruz buna da. Peki bunları kullanarak başka neler yapabiliyoruz? Hemen gösteriyorum.
Gümüş ve altının karışımı bir renk yapabiliyoruz mobilyanız için. Mesela şöyle diyebilirsiniz. Ben evimde ne çok fazla altın görmek istiyorum ne de çok fazla gümüş görmek istiyorum. Ben hem altın aksesuarlar kullanmak istiyorum hem gümüş aksesuarlar kullanmak istiyorum dediğinizde biz altın ve gümüş rengini karıştırıyoruz ve size yeni bir cila rengi çıkartıyoruz. Hem altın hem gümüş rengini yaptığımız bu cilada uyguladığımız sistem yaldız sistemi. Bu da yine biraz önce ceviz cila renginde gösterdiğim gibi oyma kısımlarına yaptığınız eskitmelerle oymalarınızı daha fazla belirginleştirmek için kullandığımız bir cila yöntemi. Bunda da yine hem altın hem gümüş hem de birazcık daha eskitme var. Bu aralar ilginç bir şekilde çok kullandığımız, müşteriler tarafından çok ilgi gören yeni bir rengimiz var. Bu rose rengi. Rose rengini özellikle kadınların daha çok kullandığı alanlarda uygulamayı çok seviyoruz. Her renkle hemen hemen kremlerle, pembelerle, morlarla, taş renkleriyle, kahverenginin açık tonlarıyla, gri'nin açık tonlarıyla çok güzel match olan, birleşen ve birleştiğinde çok güzel bir kombin ortaya çıkabilen bir renk bu. Her zaman başka renkler biraz daha trend oluyor. Şu anda trendlerimiz birazcık daha siyahlar ve daha çok feminen tonlardaki bu renkler. Hemen bunu da bu arada gösterirken hemen size şu örneği de göstermek istiyorum. Bu da gümüşle roz rengin karışımı olan, ne çok gümüş ne çok roz, birazcık daha havalı, biraz daha şaşalı, gösterişli bir cila rengi. Yine isterseniz bunu da tercih edebilirsiniz. Beyazı göstereyim. Bu mat bir beyaz rengi. Bunu mobilyalarda, özellikle oturma odası ya da salon takımlarında çok fazla kullanmayı tercih etmiyoruz. Çünkü kullandığımız zaman mobilyanız direkt olarak country mobilya tarzına daha yakın hale geliyor. Biz de diyoruz ki madem ceviz mobilya kullanıyorsunuz, madem birazcık daha ağır olmasını istiyorsunuz, neden bunu country'ye yaklaştıralım ki? Özellikle günlük kullandığımız salonlarda ve oturma odalarında daha ağır tonlar tercih edip beyaz rengi daha çok yatak odalarında, makyaj masalarında, dolaplar ya da yatak başlarında kullanmayı tercih ediyoruz. Bunun ipek matı ya da parlağı da olabilir ama genelde hemen hemen ipek mat tercih edilebilir. Siyah biliyorsunuz ki senenin trend rengi. Geçen seneden bu seneye kadar gelen zamanda e, inanın artık Modoko'daki bütün dükkanlar dış cephelerini bile siyaha boyamaya başladılar. Siyah çok popüler bir renk haline geldi evlerde. Her ne kadar çok fazla toz tutsa da, temizliği çok zor olsa da görüntüsü ve modern kabul edilmesi dolayısıyla evlerde çok fazla tercih ediliyor. Bu mat siyah rengimiz. Hemen yanında size bir de parlak siyah rengi göstereceğim. Her yerde mat ya da her yerde mat, parlak kullanmak zorunda değilsiniz. Bunları istediğiniz gibi birlikte evlendirebilirsiniz. Mesela yemek odanızda mat kullanıp daha sakin kalıp koltuklarınızın ahşaplarında ya da ayaklarında parlak kullanarak Daha sakin kalabildiğiniz bir salon yaratabilirsiniz. Hemen bunu mat olanı elimde tutarken size göstermek istediğim bir de parlak ama eskitmeli bir cila rengi var. Bu cila renginin mat olanı bizim mağazamızda Bentley takımımızda mevcut. Bu video burada dönerken size Bentley takımında fotoğrafını buraya, buraya, buraya bir yerlere koyacağız. Bence çok güzel bir cila rengi. Hem içinden bronzun çıkması hem de siyahın asiliyle birlikte oymalarınızı da daha belirgin hale getiriyor. Ama daha da sade kalmanızı sağlıyor aynı zamanda. Günümüz tarzında çok güzel bir cila rengi olduğuna inanıyorum. Bunu elimde tutarken size bir de en son cila rengimiz olan bunu göstermek istiyorum. Bu yapıştırma tekniğiyle yaptığımız, hatta videosunda izleyebileceğiniz, nasıl yaptığımıza dair videosunda izleyebileceğiniz siyah üzerine gümüşle varak tekniği. Yine bu da şu anda çok daha fazla tercih edilebilen iki renk kombinasyonunu ortaya çıkartan örneğimiz. Yani bir mağazaya gittiğinizde isterseniz kendi koltuğunuza uygun sadece tek bir ürün arıyorsanız ya da yemek odanıza uygun bir koltuk arıyorsanız kendi evinizden mutlaka bir cila örneği getirip mağazaya ben bu ciladan istiyorum diyebilirsiniz. Her zaman eğer ki mobilyanız ağaçsa yüzde doksan ihtimalle yaklaştırabilme şansları olacaktır. Ama eğer bir odayı baştan tasarlıyorsanız ve aklınızda herhangi bir cila rengi yoksa bunun bir ton koyusu ya da bir ton açığı olsun demektense onların ellerindeki cila örneklerine bakıp oradan karar verebilirsiniz. Çünkü biz fabrikaya bu cila renginden istiyorum dediğimizde somut olarak bunu görüyorlar ve bunu yapabiliyorlar. Ama bunu ustacım bu bir ton açık olsun ya da koyu olsun dediğimizde bizim düşündüğümüzle onun düşündüğü, sizin düşündüğünüzle bizim düşündüğümüz her zaman aynı olmayabiliyor. O yüzden örneklendirmekten korkmayın. Bizim elimizde yaklaşık yetmişe yakın cila örneği var. İçinden mutlaka bir tanesini beğeneceksinizdir ve seveceksinizdir diye düşünüyoruz. Geldiğinizde bunları birlikte seçmekten, birlikte evinize uyarlamaya çalışmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa mutlaka videonun altına yorum olarak bırakın. Çok sevgiler, görüşmek üzere.